Merhaba arkadaşlar. Bugün Oyun Öküzü Taygun biliyorsunuzdur belki. Oyun Öküzü diye bir kanal. Ve kanalın sahibi sevdiğim arkadaşım Taygun'la birlikte The Forest'ı, yani bu survival oyununu oynayacağız. Co-op olarak birlikte oynayacağız. Birden fazla kişi oynayacağız. Mehmet diye bir arkadaşımız da var. O da oyun odasından. Bakalım ne yapabileceğiz. Biliyorsunuz ben bu oyunu oynarken çok zorlanıyordum. Çok zorlandığım için de, ya daha doğrusu ne yapacağımı bilmiyordum. Şimdi onlardan yardım alacağım. Neler yapacağız, neler edeceğiz bunları göreceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Oyunun içine dalıyoruz.
Ay yakışıklılarım benim, tipe bak.
<laughs> Hareketlere bak.
Orhan. Orhan. <laughs> Arkadaşlar bugün Mehmet'i mi vereyim sana, dur.
Bereni bana versene.
Abi şimdi bak. Dur önce tanıştırayım. Bu kel olan Mehmet. Kafa sallayan oyun odasından Mehmet.
Selamünaleyküm Mehmet.
Bu yakışıklı top kirli sakallı abimiz de Orhan. Kanalları da aşağıda arkadaşlar.
Oğlum çok merak ediyorum kendimi. Nasıl bir şey olmuşum?
Senin Erdal Bakkal tipini yerim. Oyun odası. Arkadaşlar bugün Mehmet ve Orhan bizlerle. Orhan, senin çocuğunu arıyoruz.
Benim çocuğum yanımda oğlum. Bak.
Nerede?
<laughs> Bak bak.
<laughs> Arkadaşlar Orhan ve Mehmet Oyun Odası kanalında zaten biliyorsunuz bizim kanalımız. Oyun Odası'na abone olmayı unutmayın. Aha da bu yakışıklı Orhan'ın da kanalına abone olursanız çok çok güzel şeyler çekmeye çalışıyor ama beceremiyor. Sadece çekmeye <laughs> çalışıyor.
Bak bak, bir de beceremiyor. Bak çalışıyorum ama sadece çalışıyorum. O da bir yetenektir yani.
Bugün Orhan'ın çocuğunu arıyoruz arkadaşlar. Aslında <laughs> beni niye geldiyse bu kadar. Arayın oğlum çocuğunuzu, ben <laughs> kendi hayatta kalırım. Biliyorsunuz sonrasında uçağımız düşüyor ve çocuğu kaçırılıyor. Biz insaniyet namına tamamen hiçbir çıkar gözetmeksizin benim çantamı bırakır mısın?
<laughs>
Ya ben olmasam burada sen hayatta kalamazsın ki.
Göreceğiz. Göreceğiz birazdan.
<laughs> Yalnız
Birazdan evet.
Çantaları toparlayalım.
ben oynamayı da bilmiyorum. Nasıl olacak bu iş? Ben hiç anlamadım.
Sen bizi takip et. Sen hayatta kalmak istiyorsan biliyorsunuz biz oyun Odası kanalında Mehmet'le çektik. Mehmet öldüğü için, envanterlerini <laughs> kaybettiği için bir daha baştan başlıyoruz.
Ya çok üzülmüştüm abi. Anılarımı depreştirdin şu an.
<laughs> Bir daha başlıyoruz.
Testerem, katanam hepsi gitti.
Teşekkür ederim, sağ ol. <laughs> Açtığın için. Şimdi
Ne demek?
Önümden çıkın.
uçağın kıç tarafını, bir dakika tavşan var. Arkamıza alıp sola doğru gidiyoruz. Hazır mıyız?
Arkamıza alıp.
O nasıl bir ark... <laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Hazır mıyız? Gelin hadi gençler.
Dur dur.
Gelin abi.
Bırak Mehmet. Bırak kalsın o.
Çantanın içinden don çıktı.
Bas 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 bas. Bas bas. Bas kalsın o.
Ya sen kalsın diyorsun.
Şimdi bakalım bunlar lazım.
Hayır sanki gözükmüyor ha.
<laughs> Biliyorum gözüküyoruz. Orada şeyleri toparlayın arkadaşlar, bu ağaç dallarını. Onlar bize lazım olacak.
Mısır var lan burada. Mısır koçanı. Aa, kertenkele var. Öldürdüm. Öldüremedim.
Tamam. Öldür onun derisini falan al. Etini al. Bu arada ben geyik meyik yok mu ya? Arkadaşlar bu videoyu 4. kez çekmeye denememiz.
Evet.
Hep
Taygun.
Aha abi.
Hepsi Taygun yüzünden.
Abi. Abi başlar başlamaz action istiyor musunuz?
Heh.
Biz ne yapacağız oğlum?
Dur dur biraz envanter toplayalım.
Koşun abi bana doğru koşun.
Birbirimizi mi öpeceğiz?
Yok yok koşun bana doğru abi.
Yok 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 bir de.
Bakayım.
Burada çok güzel bir sürpriz var abi gelin.
Geliyorum. Dur. Neredesin?
Buradayım.
Oo, o ne? Neyin şeyi o? Satalım.
Vallahi bilemiyorum abi hadi hadi gidelim.
Oho.
Gel gel Orhan gel.
Gitmeden önce.
Çocuğunu buldum. Neredesin?
Vay.
<laughs> Gir gir.
Yalnız.
Şuna bak ya.
Ay yak yak.
Taygun götün kokuyor Taygun.
Oğlum
<laughs>
<laughs> Aha aha.
gir. O ayaklarımdır o.
Çıkın abi çıkın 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 geri çıkın abi.
Ayakları <laughs> niye?
Ne lan?
Geri çıkın abi. Aşağıda 35 başlı bir şey var abi aşağıda
Abi.
E tamam.
sakın.
İn bakalım bir şey.
Bok yere çık.
Vallahi bak. Abi boş ver çık çık çık.
Mahmut Hoca'nın odasına mı çıktı?
Yemin kükredi abi bana kükredi kükredi kaç abi.
Çıkıyor yukarı.
Hiçbir şeyimiz yok zaten.
Ya
Abi yemeğim yok, çikolatam yok, hiçbir şey alamadım ben. Bak, açlıktan ölürsem yemin ediyorum sizi döverim. Öldürür yerim sizi.
elimizde balta var. Öldürürüz onu ya.
Abi abi emin misiniz abi?
Dur ittirme beni, ittirme.
Abi.
Heh, düşeceğim.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Abi 6-7 tane başı var abi.
Abi tövbe estağfurullah.
Tamam tamam.
Zencidir o zenci.
Başlılardan
<laughs> Abi bir
<laughs>
başlılar
saniye bir saniye. Şimdi şuraya bir tane şey dikelim abi. Ne onun adı?
Bak şimdi dur. Bir saniye.
Bir saniye bir saniye. Buraya
Neredesin? Orhan.
Heh.
Bak. Şu anda bu bilgisayarı, kullandığım bilgisayarı arkadaşlar Orhan topladı bana. Şimdi bakın envanterimi açıyorum.
E.
Burada iki tane kombin yapacağım.
E.
Hop, bilgisayar bozulmadı şansına. <laughs> Şansına.
Herifin herif oyunda problem yaşıyor, bilgisayara bok atıyor işte böyle bir adam.
Normalde bozulması lazım.
Öküz. Adından da belli. <laughs> Öküz adam ya.
Şovuna çıktım ben. Şimdi gençler geyik lazım bize. Hadi hadi aç kalacağız.
Bir dakika benim aa burada bayrak resmi var yalnız.
Tamam.
Bu ne?
Tamam şimdi şey
ben koydum ben koydum.
Ha.
Mehmet koy, tamam. Burada bir tane şey var diyor. Biraz güçlenelim, oraya geliriz.
Buldum.
Bak
Şimdi
Aynen abi.
ben bir sürü şey topladım.
gelin gençler.
Nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Et lazım. Et lazım bize. Ben sana hepsini göstereceğim. Sen gel. Gel bak bu su içiliyor gel.
Vallahi susamıştım. Çok iyi olur abi.
Bakayım.
Bir dakika, bir dakika.
Çık lan suyu içine, içiyorsun suyu.
<laughs> Sesler geliyor, sesler.
Abi
Dur dur.
Şırıl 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 şırıl.
heriflerin kampının yanındayız abi. Ses gelmesi normal bence.
Hayır hayır.
Çiş sesi geliyor. <laughs> Bakayım kampta bir şey yok ya, temiz. Anakart alırım bir daha.
Ya biz şey <laughs> anakart Orhan abiye verelim abi onu.
<laughs> Verme verme sonra bilgisayar topladığını zannediyor. <laughs> Gel gel.
<laughs>
Anakartlarla bomba yapıyoruz Orhan. Senin yaptığını yapıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Ay nasıl sinek var.
Ya bir şey soracağım. Bu çadırların içine biz ev yapamaz mıyız ya?
Hazıra konma. Hazıra konma. Burası yerlilerin adam gel şu ipleri alın ha.
Aldım aldım.
Punch coştu yine. Punch coştu yine. Arkadaşlar şu bezleri mezleri hepsini toplayın. Hepsi lazım olacak bak bize.
O değil de buraya dinamit.
Sopalar.
Aha abi. Aynen dinamit var. Bura kırılacak bence abi. Vursana Orhan abi.
Bende dinamit var da nasıl açıldığını bilmiyorum. Neye koyuyoruz dinamit?
Taş.
Nasıl koyuyoruz?
Dinamit var mı sende?
Var. D.
Ya işaret işaret şey var.
C oraya üstüne gelince C çıkması lazım. C.
Abi vurun şurayı kıralım.
Dinamit yok abi. Dinamit daha yok. Kimse de
Vardı.
E abi bu simge
yok dinamit.
Neyse.
ne? Bizde mi çıkıyor sadece?
Tamam orası patlatılıyor. Orası patlatılıyor da buraya da bir şey dik.
Kırılabiliyor mu?
Hayır, hayır, dinamitle patlıyor. Neredesin Mehmet? Mehmet.
Arkanda arkanda.
Gel buraya da bir şey dik.
Buradayım abi.
Bayrak.
Ay pardon. <laughs>
Bak gebertirim seni çocuk.
İçeriden kere vuracaktım sana burada.
Kertenkeleyi şimdi ben vurduracağım sana. Böyle oraya bayrağı dik Mehmet. Şu dinamitle olmayan yere.
Bayrağı mı? Dikeyim abi. Şu valizleri siz açın da o zaman.
Aa ben bir tane dinamit buldum dur.
Dur bakayım valizin içinden başka neler? Valiz başka yok ki valiz. Abi.
Oğlum orası patlatılmıyor lan. Burada dinamit varmış. Gel gel.
Aa kuş öldürdüm ha. Yanlışlıkla oldu ama.
Tamam al işte tüylerini topla onları.
Nerede abi? Dinamit buldun mu?
Yok dinamit yok. Onun içinde dinamit varmış. Orası patlatılmıyormuş. Doğru yere mi bakıyorum bana bilmiyorum da.
Abi bu çok cani bir oyun ya. Kuşları muşları niye öldürüyoruz ki?
Hayır abi burası bak burası.
Hayatta kalmak için yavrum.
Senin benim dediğim bir yer burası abi bak.
Tamam tamam. Okey. Çekil bakayım. Çekil.
Ne yapacağım oraya?
<laughs>
Tenis topu mu?
Dinamit değil ama bendeki dinamit değil.
Açılın ben de.
Dur dinamit bulmamışım.
Sendeki tenis topu lan.
Konuşma.
<laughs>
Hadi hadi. <laughs> Hadi gelin gençler. Şimdi. Önce yiyecek hayvan avlamamız lazım. Aç kalacağız, birbirimizi yiyeceğiz. Hadi.
Birbirimizi yeme var mı?
<laughs> Abi ben de yiyecek.
Aa bir dakika dur. Burada bir şey buldum ha. Neydi o?
Taş oğlum taş. Bak kertenkele geçti altında. Taşla kertenkele öldürdüm. Aa, öldürdüm. Ben yemeğimi buldum arkadaş. Bu gece tokum. Siz kendinizi düşünün.
Sen bir gecede kertenkele yiyebiliyorsan.
Yiyorum yavrum, sıkıntı yok. Oğlum nereye gittiniz lan, durun.
Yukarıdayız
Atladım.
Abi
yukarıda. Sesimize gel.
ben diyorum ki şöyle yüksek bir yere çıkalım.
Geliyorum geliyorum.
Bence de.
Görüş açımız olsun.
Kuş bakışı olsun diye.
Yani nerede olduğunu
Aa, abi gel.
Oo, manzaraya bak.
Gel gel.
Yavrum benim be.
Ben katanayı buldum abi şu an. Katana burada.
bakın. Dur bakayım. Aa, bakıyorum bir saniye.
Oo, burada masalar falan da var ha. Burada rahat rahat yemek yeriz.
Hatırladın değil mi abi burayı?
Ha, yemek bul önce sen de. Masasız kertenkeleyi yemiyorum. Masa olmadan <laughs> kertenkeleyi yemiyorum. Topla topla benzinleri topla.
Anakart var abi gel.
Dur dur buldum.
Bilgisayar kartı.
Aç.
Bunların şeylerini de kıralım.
Para, bozuk paralar alalım.
Burası bizim lan diye.
Totemleri kır. O sopalar lazım olacak. Kır totemleri kır. Oh, bezmez çıkıyor içinden.
<laughs> Sese bak.
Ne oldu?
<laughs> Diye ses çıktı.
Ne gülüyorsun oğlum?
Oo diye.
Artık ne kadar zorlanıyorsan vururken.
Kafana taş attım da. <laughs> Yanlışlıkla.
Benim mi?
Evet.
Benim mi? Ben de yanlışlıkla baltamla kum değdirdim sana. Yanlışlıkla.
Bak buraya birisinin kafası gelmiş.
Neyse. Bir şey demiyorum.
Bu niye <laughs>
Bir şey demiyorum.
Abi bende kol mu bir şey aldım ben de anlamadım ne aldığımı.
Kayıttayız. Ha, o başkasının kolu.
Benim şeyim doldu ya.
Şimdi
Çantam doldu.
çanta dolmuyor mu?
Hoppa gelin abi sizi katanaya götürüyorum. Hazır mısınız?
Katana ne ya?
Buldun mu?
Çukur çukur buluyor.
Katana abi var ya bu şeydeki neydi onun adı? Kill Bill'deki kadın elindeki tuttuğu kılıç.
Onu biz mi alacağız?
Aynen.
Neredesin?
Aynen.
Ha, burada mısınız?
Aşağıya doğru.
Aynen. Bak abi.
Dur ben. Siz katana derdini düşünün.
Şey, yaz kızım.
Ben karınca gibi çalışıyorum. Siz Ağustos böceği gibi sürtüyorsunuz orada burada.
Ya, yaz kızım. Burada katana var. Abi dur. Bak mavi, pembe, yeşil. Yeşil yerde katana var abi tamam mı?
Gel gel.
Hadi in abi. İn Orhan abi.
Durun durun.
Burada ışık mışık nasıl yakacağız biz ışığı?
L'ye bas çakmak yak abi.
L lamba.
Dur bakayım ben de yakayım.
Lamba değil. Lamba.
Bende bir tane şey var.
Oğlum biri bağırıyor lan.
Aa!
Bak.
Kim bağırıyor? Hop!
Orhun.
İnin.
Hop indirmeyin.
İnin.
Orhan abi.
İn aşağı in.
Lan lan indirme.
İn sen aşağı.
<laughs> Orhan abi bak sakın sakın bir yere gitme.
Lan.
Sakın bir yere gitme. Bak bekle.
İner inmez bekleyin. Ben şey atacağım.
Bir dakika.
Aynen. Bak abi burası çok tehlikeli.
Niye?
Dikkatli olun bak burada. Katanayı bulduğumuz yerde mükemmel şeyler var. Abi çok derin lan bura.
Gel gel.
Hala iniyorum.
Leş gibi kokuyor zaten orada.
Dur bir dakika. Ayaklarım bulanıyor.
Oğlum bak kurt sesi murt sesi geliyor. Bak çıkalım biz buradan ya.
Abi. <laughs> Abi bak gel sen. Aha nereydi lan?
Oğlum çant.
Ha.
Aa oyuncak buldum lan.
Aynen.
Ne?
İşte ben burada çantamı kaybettim abi. Bana 35 kişi saldırdılar.
Aa bir dakika bir dakika. Ben kaldım burada. Nereye gittiniz?
Abi dur abi.
Gel gel nereye gittin? Geri gel geri.
Dur dur.
He. Ben bak burada ip var ip var.
Sakin abi. Sakin abi.
Dur tüküreceğim aşağı. Puh. <laughs> Bana yukarı bak yukarı.
<laughs>
Yukarı bak. Orhan.
Heh.
Yukarı kafanı kaldır. He. <laughs> Gelmiş burada ip var.
Abi bak sakın sakın sağa gitmeyin.
Boru var lan burada.
Sakın sağa gitme Orhan abi.
Tamam bakacağım şimdi.
Sağ tarafta bak bak duyuyor musun sesleri abi?
Şunu yakayım ben.
Şu sağdan geliyorlar.
Aa orada bir şeyler var ha.
Aynen gitme abi sakın. <laughs> O bir şeyler abi yok ederler ha.
Lan geliyor lan.
Haberin olsun.
Dur dur. Durun durun. Sağdan gitmeyin. Adam sağdan gidiyor. Şşş. Sağa gitmeyin lan.
Oğlum sağa gitmeyin. Ben de gidiyorum gerçi şu an.
Bir dakika dur.
Işığa gel ışığa.
Oğlum beni bırakmayın lan burada. Gelin buraya. Heh.
Hırsızlık yavrum.
<laughs>
Sesleri duyuyor musun? Onlar benim midemden <laughs> geliyor şu anda.
Koş koş koş. Koş koş koş.
Abi burada deli para ve
Koş oğlum koş arkada lan. Koş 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 koş.
ne arkada ya?
Şey arkada. Yaratık arkada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ve katana paralar paralar paralar.
Şşş, hacı ben nasıl eğileceğim?
İndir indir indir.
Bunda eğilme tuşu hangisi?
CTRL CTRL.
Lan desene sabahtan beri.
Standart. Standart. Standart her oyundaki
Katana. Katana power. Yes. Nice.
Oo.
Yak babacığını.
Hop katana. Hop katana.
Katana nerede? Ben bulamadım hala.
Bu tarafta bu tarafta. Ben yemekleri de alayım. Haplar maplar. Tamam buradan devam çıkalım.
Hacı.
Saatleri alın, bomba yapacağız.
Şurada bir yemek yiyelim abi.
Hemen pişireyim ben şu kertenkelemi. Yok pişirmeyeceğim. Siz kendi kertenkelenizi kendiniz pişirin.
Aa dinamit buldum. Valla aldım.
Aa, dinamit mi o şey mi? Fişek mi?
Dinamit dinamit.
Şimdi tamam gidelim oradaki deliği açalım bakalım dinamitse. Merak ediyorum
Nereye
Vay vay
oradaki.
abi?
vay.
Az önce işaretlediğimiz yer var ya.
Dur abi ben katanamı elime bir takayım. Burada yalnız şuralarda da bir şey var Taygun abi.
Ben gidiyorum bakalım. Bir yere gidiyorum ama Allah.
Şşt.
Aa, Taygun abi hayır hayır gelsene buraya.
Bir dakika, katanayı nasıl alıyorsun?
Ne var?
I'ya bas abi.
I'ya bas.
Evet.
Katanayı göreceksin sol tarafta.
Solda.
Katanaya tıkla.
Aldım aldım tamam. Gelin lan.
Lan ben çok bok bir yere çıktım.
Abi bak.
Topunuzu keserim. Gelin lan buraya. Geç geç arkandayım. Mehmet. Aa fener buldum lan.
Abi. Nerede abi?
Evet mi?
Ben de aldım hatta. Dur bakayım nerede o fener? I'ya bastım şu an. Fener fener fener. Broken toy bu değil.
Nerede lan? Nerede buldun?
Fener değil abi o.
Vallahi fenerdi. Aa buldum al işte.
Yok yok ben.
Al. Nasıl yanıyor bak.
Valla.
Aa nerede buldun? Çekil çekil.
Al işte.
Nerede buldun?
<laughs> Burada buldum yürü. Aa
Aha aha ben de buldum abi. Aha vallahi.
Nerede oğlum? Göster.
şunu bir kırın, şunu bir kırın.
Gel gel abi şurada şurada bak abi.
Dur.
Dur şunları içeyim ben de.
Taygun abi arkana bak. Bak burada abi şurada.
Nerede?
Şurada.
Oo içeceklere bakın beyler.
Aa o. Oh tamam.
Bayağı.
O artık.
Hadi bitirelim şu işi abi.
Hadi yürü.
Şimdi testereyi bulmaya gidiyoruz.
Ay
Aşk yuvamızı yapacağız gençler.
abi.
Heh.
Herkes kendi fenerini yakmasın. Bir fener yakalım.
Niye fenerin pili mi bitiyor?
Pilleri bitiyor. Evet.
Ya Allah kahretmesin.
Evet.
Ben yine taş devrinden kalma devam edeceğim.
O zaman fenerin nasıl ışığını kapatıyoruz onu söyleyin.
L.
Tamam.
Ben şimdi bir dakika şuna bir bez bağlayayım.
Yanıyorum lan yanıyorum.
Kim?
<laughs>
Kim yaktı lan o ateşi? Sön.
Ben yakmıştım da.
Oğlum söndürün lan üstüme bir şey atın. <laughs>
<laughs>
Ada benzin at, benzin. At benzin at.
Tamam tamam vurma tamam.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar alabildiğiniz kadar saat alın. Saat alın şuradan.
Ben paraları topladım hacı.
Fulledim ben zaten.
Evin önünde okuturuz. <laughs> Alın saatleri.
Bu adanın en zengini benim.
Hadi gelin bakalım çıkalım.
Taygun önünde yaratık var Taygun.
Katanamız var. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Taştan demirden kalksak trene binmezdik lan.
Adam ateş yaktı lan. Nasıl becerdin oğlum sen onu?
Kim?
Oo ben daha
Ben mi?
Dur dur ateşinden yararlanayım. Bekle hızlı gitme 2 dakika.
Ben de arkadan geliyorum abi. Orhan abimi ışıksız bırakmayacağız.
Eyvallah ama sen ortada yoksun.
Neredeyiz lan?
Gel gel
Arkadayım abi.
İnler.
adamı bırakma. Taygun adamı bırakma 2 dakika. Heh tamam hadi gelin.
Şu herife girelim mi?
Hangi? Bence de girsek mi ya?
Girin hakikaten.
Ya birimizin ölme riski var abi.
Ya Orhan git sen.
Oğlum bunlar... Allah kaç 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 kaç. Kaç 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 geliyor.
Aaaa!
Gir abi gir.
Dal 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 dal.
Kimi koparıyorsunuz lan?
Allah.
Ha? Hayırdır lan?
<laughs>
Sıkıştırın abi.
Oğlum beni yakaladı lan bu.
Taygun abi vursana Taygun abi.
Vursana Taygun.
Ha?
Tamam.
Şimdi aşağıdakileri. Gel buraya gel. Ay nasıl bağırıyor. Vur ağzını.
Dur dur. Allah belanı.
Aa!
Vur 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 vur. Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Allah.
Bana vuruyor, çabuk ol.
Girme.
Abi.
Hadi hadi öldüm. Pardon pardon.
Allah belanı nasıl bağırıyorsun
Yok ha.
Dur dur arkanda arkanda arkanda.
lan sen? Ha?
Arkanda.
Allah Allah.
Lan burada.
Vur ağzına. Dur abi bırakın bana. Bana bırakın abi hallettim ben onu.
Heh.
Aha.
<laughs> Tamam.
Daha var mı? Daha var mı?
Durun.
Daha var mı?
Var mı?
Yok bekle bekle.
Aa, birisi bana vuruyor, birisi bana vuruyor.
Var mı ağzına vurun?
Öldüm galiba.
Yok abi yok, alın gelin. Alın gelin şuraya bir ateş yakalım abi bunları.
Oğlum benim öldü.
Ben yakıyorum bak.
Allah belanı vermesin.
Kim öldü lan?
Ben öldüm.
E'ye basma sakın bekle. Yeniden doğup buraya gel.
Yanlışlıkla E'ye bas.
Haydi.
Ben bayrağı görebiliyorum ama gelebilirim istersen.
Tamam gel gel.
Ya işte gördüm abi. Kardeşin senin için öleceğini biliyordum ben senin.
Aynen senin mallık yapacağını anlamış <laughs>
<laughs>
Vay be.
kardeşin.
Estağfurullah, estağfurullah abicim estağfurullah.
Vay be. Demek böyle olduk ha.
Abi şu bebeklerden mi çıkıyor demiştin yaratıklar?
Aynen o şeyleri kır.
Bunları kıralım o zaman.
Onlardan bebek çık.
Beyler
Alır.
Onları
Sen tünelin girişinde bekle, sen inme. Ya da gel çantam burası.
oğlum ben etrafı bile göremiyorum şu anda.
Gece oldu değil mi?
Evet.
Ya.
Benim katanam matanam orada mı?
Ya.
Onlara sahip çıkın ha.
Hepsi burada.
Tamam.
Allah bekliyoruz.
hepsi burada abi.
Seni bekliyoruz.
Oğlum yamyamlar var lan burada.
Uçaktan inme bence. <laughs> Açlıktan da öleceksin ama.
Dur dur.
Abi şimdi
Allah belanı vermesin. Oo!
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Oğlum çok pis bağırdılar.
<laughs>
<laughs> Lan aklım çıktı.
Aa saat de yapalım. Bozuk para da yok ki.
Bozuklar bende var.
Oğlum çok bağırıyor. Çok bağırıyor bunlar. Lan çok bağırıyor.
Abi bas deporu bas abi.
Saat, bozuk para. Saat, bozuk para, başka ne koyuyorduk ya?
Şeyim bitti.
Saat, bozuk para, kemik ya da bez. Öyle bir şeyler.
Tamam buldum.
Beyler Allah aşkına dışarı çıkın biriniz ya. Allah bağırıyor bağırıyor.
Sen tamam dur gel çıkalım gel çıkalım.
Bağırıyor çok bağırıyor abi.
Dur abi dur. İleride bir sürü şey var. Onları ne yapacağız?
Dur bekle biriniz gelsin biriniz.
Yok bir şey yok bir şey yok. Tamam geleceğim ben şimdi geleceğim. Korkma korkma canım sen.
Korkmuyorum zaten. Herif götümde dolaşıyor. <laughs>
Korkmuyorum diyor ağlıyor burada. Diyor.
Yalnız bendeki kulaklıklar da çok büyük ses etkisi yaptığı için normal yani.
Aa bunu ne yapacağız abi?
Ekrana. He?
Neyse bunu boş ver. Boş ver boş ver. O şeyi ne yapacağız dedim de abi. Kalsın o.
Hadi çıkalım.
Aa bir dakika. Bir dakika.
Bekle sen almaya geliyoruz. Bir daha ineceğiz buraya zaten.
Ben bayrağın oraya geldim ama.
Tamam bekle.
Bir saniye nereden iniyorduk?
Bu senin diktiğin bayrak.
<laughs> Hangisi?
Aha.
Hangi renk?
Hangi renk?
Aha.
Gri, gri renk.
Tamam. Dur bir dakika.
Aa siz aşağıdasınız galiba ben.
Gel abi gel Taygun abi gel.
Buldun mu?
Gel gel buldum.
Ha, ben de buldum.
Ben niye bulamıyorum sizi arkadaş ya? Buraya basınca ne oluyor?
Biz aşağı çıkıyoruz şu an yukarı abi. Ben görüyorum seni.
Tamam geliyorsun hadi geliyorsun.
Acaba doğru bayrakta mıyız?
İstersen aşağı in aşağı. Aşağı in sen.
İşte iniş. Tamam dur iniyorum iniyorum.
Aynen aşağı in abi. Çantan aşağıda.
Neredesiniz siz? Ha, ışık tutayım size.
İniyorum geliyorum.
Gel.
Bu kuyulara inerken çok takılıyor ya. Bu yaratıklar da gelebiliyor mu bizimle birlikte?
Yok gelemiyor aşağı onlar.
İlkten inemiyorlar ama.
Ama sen yine de güvenme.
Adam yukarıdan bana bakıyordu ha.
Yani.
Bakar. Çakmak. Yakalım. Işık yapalım biraz.
Ben var ya hiçbir şey göremiyorum.
İn aşağı bırak. Shift'e basılı tut kay. Hadi gel. Bak tam ipin altına ateş tuttum.
Hop. Götüm yanmasın.
İndiğinde <laughs> aynen totonu yakacağım.
Götüm yanmasın.
Gel.
Tamam. Of.
Oha atladı lan aşağı.
Of.
Yine öldü lan.
Lan dur lan. Ölme.
Dur.
Ölme. <laughs> Ölme.
Basma hiçbir şey, dur ben kaldıracağım seni basma.
Tamam basmıyorum. Çabuk ol.
Adamsın ya. Yok çikolata çikolata. Ye.
Ne bileyim çantam nerede benim ya?
I'ya bas.
Bomboş.
Orada bomboş mu? Dur bekle çikolata vereceğim sana. Gel buraya gel terbiyesiz.
Ya benim çantamda vardı zaten. Hamburger de vardı.
Taygun abi bir şey söyleyeceğim. Zırh neyle yapılıyordu?
Kemikle ve bezle. Gel buraya neredesin? Al bu uzattığımı.
Buradayım burada. Eyvallah.
Eyvallah. Elden ele vermiyoruz değil mi? Sağlık açısından.
Tamam dur bir dakika.
<laughs> Böyle daha ye oğlum.
Sen bana ne verdin ya?
Gelse.
Çikolata verdim.
Yok o geri almışsın galiba.
Paketli küçük. Almadım saçmalama. I'ya bas. Sağ tarafta.
Bastım kitap var. Ha gördüm gördüm.
Sağ tarafta.
Tamam.
Tamam.
Ya benim çantamı verir misiniz?
Gel. Görebiliyor musun çantanı? Kuru kafa simgesi var oralarda. İleride var.
Gördüm gördüm.
Ha, çantanın orada git hadi. Katana matana hepsi orada.
Burada da bir tane ip varmış ha.
Hadi çık.
Gel.
Ha, evet buradan çık çık çık. Gel gel nereye gidiyorsun?
Ne bileyim ben.
Buradan yukarı.
<laughs>
Buradan yukarı çık çık.
Çıktı mı?
Hop çıktım. Çantam aşağıda.
Tamam, güzel çanta.
<laughs> Oğlum burada başkaları yok değil mi benden başka?
Tamam git al çantanı hadi.
Taygun abi.
Lan denizin ortasında bir şeyler var ha.
Tamam aldın mı çantanı?
Aldım. Dur şu katanamı da bir alayım.
Gel abi gel. Gelin benle gelin. Ay.
Ha.
Oğlum derinlere gitme ya.
Ha Taygun abi gel bak gel.
Çıkalım şuradan mı?
Geliyorum geliyorum.
Öleceğiniz yine sonra Taygun abi kurtar bizi, Taygun abi kurtar bizi.
Bir dakika, yemek memek nerede ya? Bir soda moda bir şeyler yok.
Çok yedin de soda iç.
Abi bende yiyecek bir şey de yok mu?
Neredesin?
İlaç var. İlaç. Tamam.
Tamam iç iç iç.
İçtim. Çok güzel. Sakin ya, bu kadar. Benim çantam medikal hastane gibi. Baksana her bir şey var.
Neredesin Mehmet?
Taygun abi ben çok sakat yerdeyim yine ya.
Ya gel şuna uyuma, şuna uyuma, gel çık geri çık.
Hep Mehmet. Mehmet hepsinin başının altından çıkıyor.
Orhan gelme buraya, gelme.
Ay abi senin kırdığın kapılar var ya.
He?
Hani içinden yaratık fışkıran, üstüne koşan.
Gel. He.
O zaman gidelim.
O oradayım. <laughs> Oradayım.
Tamam hadi kolay gelsin sana.
Tamam. Hadi biz ne?
Biz çıkıyoruz.
Oğlum bizim çocuğu buraya niye getirsinler ki? Akıl var, mantık var.
Gel gel.
Hadi yürü.
Bizim çocuk daha beter bir yere getirmiş. O yerlilerin sağ solu belli olmuyor biliyor musun? Şunları kıralım da.
Ya abi ben delireceğim. Bu ne?
Kendin girdin arkadaş. Girmeyecektin.
Abi bak buranın katananın bayrağını unutmayın.
Zaten sevmiyorum o çocuğu. Gel gel Orhan. Gel gel, sevmiyorum o çocuğu zaten ben de.
Bak vay be.
Bak.
Hep bizi saçma sapan yerlere sürüklüyor. Gel hadi bak fenerin pilini de bitirme.
Demek öyle abi.
Bunları kırınca ne oluyor bu bal mumu gibi şeyleri?
Onlardan kırmazsan ileride bebekler çıkıyor.
Hadi ya.
Bebekler de senin topunu yiyor. Ha. Hadi gel.
Geldim, arkandayım.
İp var bak. İpe şey yap. Çakma alayım.
Beni de bekler misiniz acaba?
Hayır. Hayır. Girmeden önce düşünecektin oralara.
Lütfen, lütfen çakmağı götüme tutma.
<laughs> Hadi gel
Ha.
<laughs>
gel. Sen de aynı şekilde benim şimdi, tamam mı? Buradan çıkalım, yukarısı çok tehlikeli.
Biz bence ipte kalalım kanka. <laughs>
Yok yok. Hayatta kalmak için bir şeyler üretmemiz lazım. En azından ilk bölümü tamamlamak için şöyle kıç kırık bir şeyler yapalım. Çadır madır.
Aynen.
Kaydedelim. İlk bölümü bitirelim.
Yemek için bir şeyler bul diyor. Hiçbir şeyim yok ki, ne bulayım ya.
Gel yine ben vereceğim sana, gel. Yine ben gördün mü? Gördün mü?
Vay be.
Karıncayla Ağustos böceğinin olayını. Ben çalıştım, çabaladım.
Hayatta kalmak için.
Ya.
Biz ne yaptık? Biz de kuş... Aa, benim kuşlarım vardı lan. Ben kuş öldürmüştüm. Dur. Bir dışarı çıkayım da bakacağım o kuşlara.
Öldürdün mü? Aldın mı etini?
Aldım aldım. Ama pişirmeden yiyebilir değil mi?
Şundan şöyle.
Ben olsam yerdim yani.
Hayır.
Oho.
Burada şimdi ateş yakacağım.
Ben olsam yardım ya.
Gel gel, ateş yaktım.
Mis. Al.
Çıktın mı?
Al çektim. Gel.
Lan!
<laughs> Ne oldu?
Sen misin? Korktum lan.
<laughs> Gel.
Korktum lan.
70 tane param var vallahi atarım. Al.
B'ye bas, orada şeyler çıkacak. Yiyebileceğin şeyler.
Neye basayım?
Sonra C,
B'ye.
Z, R.
Oo dur dur dur. Dur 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 dur. Sesler geldi. Dur. Dur dur dur. Allah kahretmesin dur.
Gel, gel, gel.
Abi ne yapıyorsun? Sakin ol.
<laughs> Hacı bunlar nereden geldi?
Aman aman diyeyim. Kadını beşe böldünüz.
Öyle bize bulaşmamayı öğrenecek. Ölmedi bu daha.
Geldi arkada arkada bak.
Oluyor ya.
Arkanızda ses geliyor bak. Gitti.
Abi ışık tuttu şuraya bir yere.
Ya dur Allah aşkına şurada 2 dakika yemek yiyecektim. Boğazıma dizdiniz ya.
<laughs>
Dur şimdi. Neye basacaktım ben?
Abi eti falan da aldım. V.
B'ye mi?
V, R, C, R.
R'ye bastım. Evet. Yaprak var.
Et vardır. Varsa pişmiş.
Eti buldum. Tamam. Bas bakayım abi.
Tamam, C'ye bas, at onu.
Evet attım. Bir tane pişti yedi galiba.
Pişecek.
77 dolarım var. Acaba ne yapsam?
Ha. Mis mis mis. Tamam.
Evet. Şimdi ben armor yapayım ben de.
Adam her bir boku yapmasını biliyor arkadaş. Ben hiçbir şey bilmiyorum ki.
Ben de et attım onu. Ben yiyeceğim şunu.
Tamam.
Herkes kendi etkisini hasta etmeyin beni. Kimse kimsenin rızkına gözükmesin.
Ya gel kardeşim ya gel benden olsa Allah ne verdiyse hep birlikte olsun yani gel.
<laughs> Ye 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 diye bir şey dedim.
<laughs> Atayım mı abi? Aç olan varsa.
Bak sus oğlum.
Ben de var ya oyundaki yaratıklardan geliyor ses zannettim.
Konuştu yine.
Meğersem köpeğinmiş. <laughs>
<laughs>
Gençler o zaman şuraya bir şey yapalım.
Şimdi
Çadır.
dur abi.
Dandirikten bir şey. Kaydedelim oyunu. İşte.
Oğlum sesler geliyor lan.
Oo.
Ha. Bir dakika dur ben de yardım edeyim.
Kaydet.
Şimdi Z'ye basıyorum.
C'ye basarak. C, C, C. Uyuma. C, C.
Şimdi slot 1.
C.
Of rüzgar sertleşti abi.
Nereden anladın oğlum?
Tamam.
Abi nasıl esiyor duymuyor musun?
Tamam uyuyalım şimdi. Z'ye bas.
Neye basacağız şimdi?
Z'ye Z.
Z.
Kaydettiysen üçümüzü aynı çadırda yapacağız artık.
Nasıl sığacağız lan buraya?
Zonguldak'ın Z'si.
Bana bak.
Diyoruz.
<laughs>
Mı?
Şşş, bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Geldiler ya. Geldiler ya. Sen bir
Vurun abi vurun. Ağzına ağzına vurun abi. Ağzına ağzına.
tane daha var ha. Bir tane daha var.
Ölmedi arkada arkada bak.
Aha, aha burada burada. Hop hop hop.
Bakayım başka var mı?
Eski samuray. Aa bana niye vuruyorsun abi? Aa.
Arkada oğlum canavar vuruyor. Geldim.
Samuraylardan kim kaldı ya?
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Hepsine haber verdiler. Şimdi sülalesi gelecek.
Eyvah eyvah.
At abi ateşe. Cayır cayır yansın.
Hadi bir gelin Z'ye basın gelin. Bir şey olmaz hadi gelin. Basın basın çabuk.
Gel hadi.
Çabuk çabuk.
Üçüncü gün.
Bas.
Sleeping mi?
Üçüncü gün.
Bas. Bas Z'ye. Oğlum Z'ye bas. Bas. Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim mi?
Bitir bitireceksen canım.
Videoyu bitirelim.
<laughs>
<laughs>
Çok uzun oldu.
Ya biraz gerdi ya.
26 dakika oldu.
Germeye de iyi devam.
Evet, geliyorum. Birazcık geliyor.
Evet.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk kez bir webcam kullandım. Umarım sorunsuz kaydetmiştir. Şu anda göremiyorum kendimi. İnşallah kaydetmiştir. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Mehmet sen ne yapıyorsun Mehmet? <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun sen ya?
Vurmasana oğlum adama. Niye vuruyorsun?
Ha niye vuruyorsun abi bana? Ha?
Pardon Mehmet, sana ben vurmuşum <laughs> yanlış.
Orhan'a ve Oyun Odası kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın.
Öpsene lan bir dakika dur.
Vurmayın lan!
Öpsene, öpsene, öpsene.
Öpsene hadi abi.
Bay bay.
<laughs> Hadi bay bay. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bunun gibi daha fazla video gelecek. Hoşça kalın. Bye bye.